Evet arkadaşlar, bugün size yapılmış olan kekten kremalı, cevizli, çikolatalı top kekler yapacağız. Öncelikle kekimizi yaptık ve tabağımıza boşaltıyoruz. Bir su bardağı kadar cevizimizi koyuyoruz. Ve şimdi yoğuruyoruz. Biraz yoğurduk cevizle beraber. Şimdi kremasını koyuyoruz. Evet, kremamızı koyduk. Şimdi kekimize cevizimizi bir güzel yoğuruyoruz. Evet, şimdi toplarımızı yuvarlıyoruz. Evet, toplarımızı yuvarlıyoruz. Evet, az kaldı. Toplarımızı hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatalı sosumuza batırıyoruz toplarımızı. Evet, devam ediyoruz. Evet, çikolatalı soslarımızı buluyoruz. Evet, şimdi çikolatalarımızın üstüne süslü çikolatalarımızdan koyuyoruz. Ondan sonra biraz soğuk buzdolabında donduktan sonra servis yapabiliriz.
Evet, kekli, kremalı, çikolatalı toplarımız hazırdır. Afiyet olsun arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.